Karbonhidratın, şekerin insan sağlığı için ne kadar zararlı olduğunu, bunların başta diyabet ve obezite olmak üzere kronik hastalıkların tümünün ortaya çıkmasında rolleri olduğunu gayet iyi biliyoruz. Hatta bunlara fruktozu yani meyve şekerini de ilave edebiliriz ve hatta gene bunlara sıfır kalori olduğu için kilo yapmaz diye insanlara e, tanıtımı yapılan suni tatlandırıcıları da ekleyebiliriz. Şimdi bir grup araştırmacı bu şekerin gayet iyi bilinen metabolik etkileri yanında insanların görünümleri üzerine, yüzün çekiciliği üzerine de bir etkisi olup olmadığını merak etmişler ve bir araştırma düzenlemişler. Bu araştırmada bir grup katılımcıya glisemik yükü yüksek olan bir kahvaltı, diğer gruba ise glisemik yükü düşük olan bir kahvaltı, yani yağdan ve proteinden zengin bir kahvaltı veriliyor ve iki saat sonra bunların fotoğrafları çekiliyor. Bu fotoğraflar daha sonra belli kriterlere göre yüzün çekiciliği bakımından bir jüri tarafından değerlendiriliyor. Varılan netice özetle şu ki, glisemik yükü yüksek gıdalarla kahvaltı yapanların yüz çekiciliği daha az. Gene bu araştırmanın ortaya koyduğu bir başka sonuçta sık sık şekerli atıştırmalıklar yiyenlerde ve e, aşırı işlenmiş gıdalarla, ki ben bunlara yoz gıdalar diyorum, yani paketli gıdalarla e, beslenenlerde de yüzün çekiciliği bu tür gıdaları yiyip içmeyenlere göre daha az bulunuyor. Şimdi bu araştırma şekerin sadece metabolik bakımdan değil, insanların fizyonomisi, görünümü bakımından da etkilerinin olduğunu gösteriyor. Bu özellikle e, uzun vadede gelişen bu hastalıkları dikkate almayan e, ve yüz çekiciliğine önem veren insanlar için çok e, dikkat çekici olduğunu düşünüyorum. Ve bu araştırmayı lütfen hatırınızda bulunun. Güzel görünmek istiyorsanız, yüzünüz çekici olmak istiyorsanız lütfen şekerden uzak durun.